Sen de amma suskun çıktın güzelim ya.
Ne yapsaydım? Bana yalan söylemiş, beni buralara kadar getirmiş birine espriler mi yapsaydım?
Ya çok abartıyorsun. Ya alt tarafı bir şakaydı. Hem böyle kötü mü oldu yani? Beraber zaman geçiriyoruz.
Mesafeleri korursak sevinirim.
<laughs> Çok sertsin sen. Çok da tatlısın ama.
Bak, bence en iyisi dönelim.
Ya yapma ama. O kadar sıkıcı mıyım ben gerçekten? Ya tadın kaçtı senin, ne oldu? Bozuldun değil mi sen bana? Ya ben gerçekten kötü biri değilim.
Eminim öylesindir.
Ya bak, hoş biri olduğum söyleniyor. İstanbul'un en büyük fotomodellik ajansıyla çalışıyorum. Yani yerim belli, yurdum belli, telefonum belli. Dido'nun da arkadaşıyım. Ya hiçbir şansım yok.
Bak ben gerçekten.
Hayat. O ne oradaki öyle ya?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl, sen beni ne zannediyorsun?
Ya tamam, ben bir an boşluğuma geldi, kusura bakma.
Bak tek kelime daha etme, yemin ederim öldürürüm seni.
Ben de sana bakıyordum. Nereye kayboldun birdenbire?
Hiç öyle kalabalık bastı, dolaştım biraz.
Sana odanı göstereyim istersen. Gecenin sonuna kadar oturmak zorunda değilsin. Ama bu gece bitmez. Yani bence yat dinlen sen. Hem bayağı güzel bir oda. Bence çok seversin diye düşünüyorum. Ama
Göster hadi.